Merhaba abi, hoş geldin. İyiyim abi, sen nasılsın? Evet, burası Kabakçı Konağı. İç Anadolu Birliği'nin düzenlenmiş olduğu ödül törenindeyiz. Plaket töreninde. Merhaba hocam.
Ödül alanlar burada. Ödül alanlar
Hayırlı akşamlar muhtarım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasıl gidiyor çalışmalar sahada muhtarım?
Etlik Mahallesi'nin.
Etlik Mahallesi harika.
Keçiören Etlik Mahallesi'nin 25 bin seçmenim var.
Muhtar adayı o mahallede. Burada da duyulur. Hayırlı olsun muhtarım.
Adnan Yüksel Caddesi'nde muhtarlığım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet abi, hoş geldin.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, toprağım geldi, Yozgat'ın güzel insanı.
Öncelikle İç Anadolu Birliği Yönetim Kurulu üyelerine, değerli başkana teşekkür ediyoruz. Bizleri her şeyden önce Cemal Cemal'a gönül gönüle getirdiği için kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizlere önce gönül kapılarını açtılar. Sonra hane kapılarını açaraktan bizleri mihman eylediler.
Evet.
Yüce Hak mihmanlığımızı, dirliğimizi, birliğimizi daim eylesin.
Abi teşekkür ederim abi.
Eyvallah.
Evet Ömer abi, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Bürokratlar Birliği Genel Başkanımız, Dünya Muhabirler Derneği Türkiye Temsilcisi Genel Başkanımız Sayın İsmet Taş'ın açılış konuşmasıyla başlayalım. Tabii ki bir alkış isteriz. Buyurun, buyurun şöyle.
Evet.
Tabii ki mikrofonu elime aldığıma bakmayın, çok fazla uzatmayacağım. Öncelikle kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Onların boşuna ölmediklerini, boşuna şehit olmadıklarını bizim hal, hareket ve tavırlarımız belirleyecektir. Biz ne kadar bu ülkeye sahip çıkarsak, biz ne kadar bu ülkenin değer yargılarını yaşamaya başlarsak, biz ne kadar düşmana karşı uyanık olursak, her türlü düşmana karşı uyanık olursak, o şehitlerin ruhu hep şad olacak. Aksi halde onların vebali bizi hiçbir yerde rahat bırakmayacaktır. İşte bu anlamda İç Anadolu Birliği, Dünya Muhabirler Birliği Türkiye Başkanlığı olarak Türkiye'nin elbette ki bütün STK'larımız çok önemli. Elbette ki bütün STK'larımız çok değerli, çok kıymetli. Burada STK'larımızın başkanı var. Ankara'da yaklaşık 10 bin STK'mızı sağ olsun biraz sonra size hitap edecekler. 1-2 dakika selamlama konuşması yapacaklar. Dolayısıyla biz burada ancak 50-60 STK'mızı değerlendirme imkanı bulduk. Bu asla diğer STK'larımızın önemsiz olduğu anlamına gelmesin. Diğer taraftan ben buradan bizim Avrupa sorumlumuz biraz sonra burada. Buradan yaklaşık 15 STK'mız, Avrupa'da 15 STK'mız var. Onlar şu an bizi merak ediyorlar. Aslında Avrupa TV buraya gelecekti. Biraz sonra belki gelir şu an. Dolayısıyla ben buradan Türkiye'den bütün Avrupa'daki, Amerika'daki, Almanya'daki, dünyanın Avrasya'daki, dünyanın her yerinde, neresinde olursa olsun ırktaşlarımıza, soydaşlarımıza, dindaşlarımıza Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Onları asla unutmuyoruz. Onlar da bizi unutmasınlar. Çünkü biz bir olduğumuz müddetçe, diri olduğumuz müddetçe asla ve kata bizim boynumuzu eğemeyecekler. Bir şey daha söyleyip hemen mikrofonu vereceğim. Gazze'de olanları hiç kimse unutmasın. Filistin'de olanları hiç kimse unutmasın. Türkistan'da olanları kimse unutmasın. Afganistan'da olanları, Irak'ta olanları, Myanmar'da olanları hiç kimse unutmasın. Şapkasını önüne koyup düşünsün. Biz o hale gelebilir miyiz? Gelebilme yolunda adımlar attığımızı lütfen hatırlatmak istiyorum. Çünkü maalesef Türkiye'nin içerideki ve dışarıdaki düşmanları asla rahat durmuyorlar. Su uyur, düşman uyumaz anlayışıyla hareket ediyorlar. Dolayısıyla özellikle Gazze'ye bir parantez açmak istiyorum.
Oradaki çocuklar, artık kadınları, gençleri bıraktık. Oradaki çocuklar açlıktan ölüyorlar. Oradaki çocuklar yiyecek bulamıyorlar. Eğer biz yataklarımızda rahat uyuyorsak kendimizi sorgulayalım. Bu çocuklara nasıl destek olabiliriz diye. Olabiliyor da olamıyorsak insanlığımızı da sorgulayalım. O yüzden değerli misafirler, söylenecek çok söz var ama ben tekrar her birinize ayrı ayrı teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz.
Adı hocaların hocası diye geçer. Onun tedrisatından geçen herkes de kültüre, sanata meyilli, üretken kıymetler olur. Güzel insanlar, aramızda birbirinden seçkin kıymetlerimiz var. Herhalde Sayın Milletvekilim bir elektronik oylamaya da yetişmeniz gerekiyor hissediyoruz. Aramızda Konya Milletvekilimiz kıymetli Ali Yüksel var. Sayın Milletvekilimi bir alkışlarla kısa bir selamlama konuşması için arz edelim.
Efendim cümleten selamun aleyküm. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyor. Bu organizeyi yapan kuruluşa ve bu organizede emeği geçen bütün değerli arkadaşlarına hepsine teşekkürler ediyorum. Gerçekten değerli bir faaliyet ortaya koyuyorlar. Bu kültürümüze hizmet veren kişilere her sene ödüller veriyorlar. Bu bir teşviktir elbette. Şimdi bana da hani Yaşlılar, Dünya Yaşlılar Konseyi Avrupa Onur Üyesi olarak verecekler. Elhamdülillah yaşlılığımızla gurur duyuyoruz. Bu yaşa kadar Allah bize yaşama neyi verdi? Nimeti verdi. Bazıları diyorlar ki ya sen yaşlı değilsin falan. Ben öyle şeylere pek itibar etmiyorum. Ben yaşlıyım. Elhamdülillah 75 yaşım. Rabbim bugüne kadar bize yaş vermiş. Şimdi yaşamayı bahşeden Yüce Allah'a sonsuz hamd senalar olsun, şükürler olsun. Onun rızası istikametinde çalışmaya çalıştık şimdiye kadar. Ufak tefek şeylerde yaptığımıza inanıyoruz. Bundan sonra da yapacak olanlara inşallah bütün gücümüzle ölene kadar destek vereceğiz. İki gün önce de yine burada başka bir program vardı. Orada da hani kısa bir konuşma yaptık. Kardeşlerimize bildiğimiz şeylerden, tecrübelerimizden aktarmaya çalıştık. Bundan sonra da çalışacağız. Bilmiyorum benden nasıl bir konuşma bekliyorlardı ama benden bu kadar.
Bakıyorum gerçekten Ankara STK'larının büyük bir bölümü gönül birliği içerisinde olduğumuz başkanlarımız ve emek veren kadro burada. İsim isim saymaya gerek yok. Başta Sayın Başkanımız. Ben gerçekten çok mutluyum. Bu şekilde güzel insanlarla birlikte olmaktan. Bir şey söyleyeceğim, ondan sonra bırakacağım sözü. Değerli başkanımızla inşallah yeni bir oluşum içerisindeyiz. Bu birazcık Türkiye sınırlarının dışına çıkacak Allah nasip ederse.
İsmini söyleyebilirsiniz hocam.
Söyleyebilir miyim?
Söyleyin.
Henüz doğmadı ama.
Bu müjdeyi burada verelim. Doğmak üzere çünkü.
Peki, şimdi uluslararası bir kanal da var gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Hazırlıklarına başladık. İnşallah yönetimi de oluşturuyoruz. Türk Dünyası Akademisyenler ve Bürokratlar Birliği'ni kuruyoruz inşallah. Ve yakında dediğim gibi uluslararası alanda elimizden gelen emeği ve eforu göstererek elbette ki çalışmalara başlayacağız. Niyet hayır, inşallah akıbette hayır olacak diyorum. Çok teşekkür ediyorum.